Bakın arkadaşlar. Bu çok eski bir kurmalı saattir. Öyle kuruyoruz abi. Başladı bakın, çalışmaya başladı. Bu saat dakik çalışır abi. Omax. Omax. Kurmalıdır. Öyle. Görüyorsunuz. Çok temiz. Yaşına göre çok temiz. Harika kondisyonu var. Bayan saatidir. Bakın bir iki sefer kurdum bıraktım. Yani saat tam kurulmadı. iki üç kere çevirdim bıraktım abi. Ön kameram iyi değil. Yani çok eski bir saat bu. Satılıktır arkadaşlar.